Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bugün Brawl Stars toprak kasacağız. Başlayalım. O- oruç nasıl gidiyor? Anlatın bakalım. Benimki iyi gidiyor. Tutuyorum ben. Devam ediyorum. Tüh, bot gelseydi daha iyiydi ya. Neyse hadi alırız takım. Oha. Yavaş gel. Hadi. Hadi izin vermeyin. Ya izin vermeyin. Baldi ne yapıyorsun ya? Aç şunu alayım. Hop hop hop. Ultini atınca bir şey mi yarayacak Baldi? Hemen şöyle yine alıyorum. Bu sizin için. Direkt shot. Okul nasıl gidiyor? Sınavlarınız bitti mi? Yorumlara yazın. Bir dakika. Öyle yavaş vur Colt. Şuradan şöyle bir şey yapalım. Alırım topu. Şu geri pas atalım. Gidelim. Kimin pas atalım? Attım, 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 attım. Barley ulti atacaktı da atamadı. Buraya gel. Oha oha. Yavaş yavaş. Az daha ölüyordum. Az daha ölüyordum. Bu arada bu videoya otuz ya da otuz ya da kırk like gelirse soru cevap videosu gelecek. Like atmayı unutmayın. Bir de hesaplaşma girelim. Evet, de devam ediyoruz. İnşallah ölmeyik hemen. Al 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 al. Bizi vurmuyormuşken. Benim aklıma sen oradayken çok büyük bir hata oluyor. Sen beni öldürme, ben de seni öldürmeyeyim.
Çok güzel. Git. Arkadaşlar mı? Onu satacağım, çaktırmayın. Aha, ben aldım. Abo. Hayır. Buradan gideceğiz. Ama gidemem ki. Aşağıdan da Edgar geliyor. Colt buraya yanıma gelsene bir. Allah. Yanıma yanıma bir yaklaş ya. Allah! Gördünüz mü? Pusmuş. Ben de pusuyorum o zaman. Allah Allah ya. on beş altın verdi. Bu arada P U B G Mobile videosu gelebilir. Kaç dakika sürerse sürsün umurumda değil. Atacağım ben size gene de. Tek benim için kırdı. Sağ ol. Ama tik yapma. Sıyırdı. Bir kere bana vurdu, ultim de olsun. Aha. Aha. Çok güzel. Onu ben alayım mı? Onu ben alayım mı? Onu ben onu bana sal. Çok güzel. Git. Alalım. Gel seni bir öldüreyim ben ya. Sen beni öldüreceksin. Gel. Geber. O da, o da benim, o da benim. Onu da aldım. Dindiri din. Ve bu kadar. Bunu da aldık. Görev de bitti. Son maçımıza girelim. Bir de açılırsa çok güzel olacak. Max. Yolacağız, yakalayacağız, yolacağız, yakalayacağız. Canım çok azdı. Ölecektim. Canım da olsun, canım da olsun.
Max buraya gel. Kaçtım be. Ha gel. Hayır, hayır. Ya yapma şunu ya. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Başka video görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.